Neden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kişinin evde tek başına uyumasından nehyetmiştir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen rivayetlerde kişinin evinde ve tek başına kalmasını yasaklayan ifadeler bulunmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişinin evinde tek başına kalmasından ve tek başına yolculuk yapmasından men etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer insanlar yalnız başına olmanın ne sakıncaları olduğunu benim kadar bilselerdi, hiçbir binek sahibi yolcu gece yolculuğuna yalnız çıkmaz, hiç kimse de evinde yalnız başına kalmazdı. Evinde tek başına uyuyan kişi çok fazla yıpranır. Uykusuzluk çekmekten dolayı sürekli üzüntülü ve panik halinde olur. Bu durumda şeytana büyük davetiye çıkarır. Çünkü uykusuzluk ve diğer saydığımız sakıncalar psikolojik hastalıklar için pek çok insanda uygun zemin oluşturur. Yalnız yaşamak, yıpranmışlık, üzüntü ve endişe hali kişilerin sürekli şikayetlendiği şeylerdir. Uzun bir süre boyunca yalnız yaşamış kişiye şeytanın daha rahatça sokulabildiğini ve fikirleriyle oynayıp vesvese verebildiğini, onu üzecek şeyleri hatırlatabildiğini ve bütün dünyanın derdini, sıkıntısını önüne koyduğunu görürsünüz. Öyle ki sonunda bu durum kişinin genel ruh hali olmuş olur. Kişi başkalarından sıkılmaya, onlardan daima şüphe duymaya başlar. En yakınlarından bile. Yalnızlık süresi uzadıkça kişinin psikolojisi çökmeye başlar. Ardından fiziksel olarak hastalıklara maruz kalır. İçinde insan yaşamayan evlere cinler yerleşirler. Bu durumdan uzak kalmanın yolu evde 3 günde bir Bakara suresinin okunması, sabah ve akşam zikirlerinin aksatılmaması, İhlas, Felak ve Nas surelerinin, Ayetel Kürsi'nin ve Amene Resulü diye başlayan Bakara suresinin son 2 ayetinin okunmasının ihmal edilmemesiyle olur ve böylece Müslüman şeytanın şerlerinden korunmuş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evlerinizi kabirlere çevirmeyiniz. Şüphesiz şeytan içinde Bakara suresi okunan evden kaçar. Hanbelilere göre kadın olsun, erkek olsun her kişi birlikte yaşayacağı veya yanında kalacağı birini bulup bu hoş karşılanmayan duruma düşmekten kurtulmalıdır. Şayet imkan bulunmadığı için tek başına kalmak zorundaysa bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişinin tek başına yolculuk yapmasını yasaklamıştır. İbn Ömer radıyallahu anhumdan rivayetle Ömer bin el-Hattab radıyallahu anhu'ya bir adam geldi. Ona ben şu mevkide bulunuyordum. Yolculuk esnasında kabristandan geçtim. Kabrin birinden bir isteyen, bir de kendisinden bir şey istenen adam çıktı. İsteyenin elinde demirden bir çekiç vardı. İstenen kişinin de boynunda bir kolye vardı. Diğer adam elindeki çekiçle bu adamın başına vurdu. Adam yere giriverdi. Adam sonra başka bir yerden yeniden çıktı. Adamın simsiyah olan saçı ve sakalı bembeyaz olmuştu. Ömer radıyallahu anhu şöyle dedi. İşte bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişinin yalnız başına yolculuk etmesini ve evinde yalnız kalmasını yasaklamıştı.
İnsan günaha meyilli bir varlıktır. Özellikle tek başına kaldığında şeytan bu fırsatı değerlendirir. Vesveseleriyle ona arkadaşlık eder. Mesela evde tek başına kalan delikanlı ailesiyle beraberken bakamadığı müstehcen yayınlara kolaylıkla ulaşabilir veya aslında girmemesi gereken yerlere internetten girebilir. Halbuki başkalarıyla beraber olsa bunu yapmayacak veya yapamayacaktır. Demek ki yalnız kalmak insanı manen tehlikelere maruz bırakıyor. Cemaat halinde olmaksa otokontrol sağlıyor. İnsanlar birbirlerini korumada yardımcı oluyorlar. Peygamber Efendimiz bu konuda bize şunu bildirir. Dikkat edin, cemaat halinde olun. Ayrılıktan sakının. Zira şeytan tek kalanla birlikte olur. İki kişidense uzak durur. Ancak kötü tabiatlı kimse veya kimselerle beraber olmak, cemaat halinde olmak sayılmaz. Böyleleriyle beraber olmak masum ve saf insanların da onlara benzer hale gelmelerine netice verir. Bu açıdan kişi kimlerle beraber olduğuna dikkat etmesi gerekir. Peygamber Efendimizin ifadesiyle kişi arkadaşının dini üzeredir. O halde sizden birisi kiminle arkadaşlık yaptığına dikkat etsin.